Rize ili Çamlıhemşin ilçesinde yer alan Zilkale, Orta Çağ'dan kalma tarihi bir kaledir. Doğal bir kaya üzerine kurulu olan bu kale, mimari özellikleri ve muazzam manzarasıyla dikkat çeker. Zilkale, özellikle bölgenin tarihindeki önemli savunma noktalarından biridir. Kale, yüksek dağlık bir bölgede yeşilliklerle çevrili ve Fırtına Deresi'nin kıyısında konumlanmıştır. Anlamı iç içe kale olan Zilkale'nin ismi üst üste yerleştirilmiş odalardan oluşan yapısına referansla gelmektedir. Zilkale'nin tarihçesi tam olarak belirlenmemiş olsa da Orta Çağ'da yapıldığı düşünülmektedir. Kale, geçmişte bölgenin kara ve deniz yollarını kontrol etme amacıyla kullanılmıştır. Ahşap ve taş malzemelerin ustaca birleşimi olan kale, zaman içinde restore edilmiş ve bugün ziyaretçilere açık bir turistik alan olarak hizmet vermektedir.